Bugünü anlamak için o 500 yılı anlamak lazım. Gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün 1900'lerin hemen başı, yani 20 yaşındayken, yaklaşık 20-22 yaşlarındayken yazdığı birkaç şiir var.
Evet.
O şiirleri 1932'de tek şiir gibi dikte ediyor. Çok şey anlatıyor o şiirler. O şiirler için ben çok yerde bunu tekrar ediyorum. Mesela şunu söylüyor. Ne 300 ne 1000 yılı Tuna ezelden Türk diyarıdır.
Ya evet.
Alplerin üstü de bizimdir, altı da bizimdir. Doğudan gelen de biziz, batıdan gelen de biziz diyor. Şimdi burada o kadar çok şey anlatıyor ki 3-4 cümlenin içinde.
Evet.
İşte Oğuz Kağan'a, Zülkarneyn Aleyhisselam'a gönderme yapıyor. Doğudan gelen, batıdan gelen diye.
Doğru.
Alplerin üstü, altı, bakın çok ilginçtir. Yani ben işte 46-47 yaşındayken bu şiiri okuduğumda fark ettim. Alplerin ismi Alp. Yani ne ilginç değil mi? Yani yıllarca tekrar ettiğimiz isim aslında ama aklımıza o yönü gelmiyor.
Doğru.
Ki Atilla Han'ın da biliyorsunuz kabri de orada Alplerde. Mustafa Kemal Atatürk'ün o zaman Çanakkale Savaşı'ndan sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın da İstanbul'u fethettiğinde ikisinin 500 sene, 450 sene arayla aynı cümleyi edişini o zaman anlayabiliyoruz.
Evet.
İkisi de diyorlar ki Hektor'un öcü şimdi alındı. Ve o ikisi ya da yine ilim insanlarına, tarihin içerisindeki insanlara, büyük devlet adamlarımıza baktığımız zaman 1071'i yeniden Anadolu'ya gelişimiz şeklinde anlatırlar her zaman.
Doğru.
Şimdi bunları niye söylüyorum?
Evet.
Bunlar da dahil hem insanlığın tarihini hem kendi tarihimizi bize unutturdular. İşte o şiirlerinde Mustafa Kemal Atatürk diyor ki bir gaflet perdesi örttüler.
Ya.
Ama o gaflet perdesi bir gün kalkacak, sen göreceksin hakikat nerede.
İnşallah.
Yine o şiirlerin içerisinde çok önemli bence, en önemli ve nefis bir özet birkaç cümlede diyor ki Türk bir ırkın adı değildir. Adamların birliğidir. Adam da o ilk adamdır. Hazreti Adem'dir.
Doğru.
İşte müthiş şeyler anlatıyor. Şimdi o bağlamda bize hakim olanlar, bizi zincirleyenler bir gaflet perdesi önümüze örttüler ve bize hem kendimizi hem insanlığı tarihiyle birlikte ve üzerinde tüm bilim alanları, ilim alanlarıyla birlikte bilgiyi unutturdular bize. Kimler bunlar? İşte aynı aslında kökten gelen İstanbul Kütüphanesi'ni, İskenderiye Kütüphanesi'ni, Endülüs Kütüphanesi'ni yakanlar, Beytül Hikme Enstitüsü'nü yok edenler, Dicle'yi mürekkep akıtanlar yani.
Ya. Doğru. Doğru.
Bunlar aynı kişiler. Bunlar hatta 2003'te bile Bağdat'a girdiklerinde ilk işleri Başbakanlık ya da Dışişleri Bakanlığı binasına gitmediler. Bağdat Müzesi'ne gittiler.
Doğru.
Bağdat Müzesi'ni talan ettiler. Amaçları şu: bilgiyi yok etmek, onun içinden işe yarayanını kendilerine almak, geri kalanını yok etmek. Çünkü kadim bilgiyi öğrenmeye başladığımızda yine birçok programda bunu belki konu dışı görünmekle birlikte insanımız biraz sarsılarak farkına varsın diye söylüyorum.
Doğru.
Kadim bilgiyi araştırdığımızda işte Atatürk'ün o 60 bin senelik Türk tarih tezinin de kapsadığı Göbekli Tepe'nin 35 bin senelik bir gen bankası olduğunu görüyoruz. Bakın ne kadar önümüzden her şeyin saklandığı çok açık. Daha böyle geriye, yani o binlerce örnek içinden geriye gidip bir tane daha örnek verelim. 1000 yıl önce Cezeri'nin robot yaptığı dünyada bugün biz hala işte robotu yapmaya uğraşıyoruz.
Doğru.
Bilginin ne kadar önümüzden saklandığıyla ilgili. Şimdi o bağlamda siyasi anlamda siyaseti ilgilendiren her branş anlamında da bilgi önümüzden hep saklandı. O yüzden ben şimdi o Asilkan'da özellikle bir özetini çıkardığım, şimdi yeni basımı için genişletilmiş şekilde hazırladığım, inşallah eğitim kaynak kitabı haline gelecek olan, çünkü
Evet. İnşallah. Çok önemli hocam o kitap. Aynen öyle.
birçok çünkü tarih büyüğümüz, birçok devlet büyüğümüz o kitaptaki özet için 500 yılın en iyi fotoğrafı dedi.
Doğru.
Şimdi bu girişi niye yaptım? İşte şimdi ben izleyicilerine, sevgili dostlarımıza o bahsedilen fotoğrafı anlatmaya çalışacağım ki bugün o zaman anlayacağız. Yani bugün Yunanistan, Irak, Suriye ile Türkiye arasında ne oluyor?
Ya.
NATO ile Türkiye arasında ne oluyor? Türkiye, Türk devleti küresel lider olacağını iddia ediyor. Ama içeride bundan bir haber, bir millet var.
Evet.
Dışarıda İngiliz bile farkında. İngiliz gazeteleri, Kanada gazeteleri, Amerikan gazeteleri her gün Türkiye'yi yazıyor. Mesela dünkü bir haber.
Yazıyor tabii.
Amerikan gazetelerinde, bir Amerikan gazetesinde çıkan haber. Türkiye doları bitirmek üzere harekete geçti. Konumuz değil, başka bir konuyu anlatacağız ama birçok örnek verebiliriz. İşte biliyorsun Ocak ayından bu yana özellikle ben biraz bu anlamda vitesi yükselterek dışarıda ne oluyor, Amerika'da ne oluyor, İngiltere'de ne oluyor, Almanya'da ne oluyor anlatıyorum.
Evet. Evet.
Medya bunların önüne tamamen bir gaflet perdesi örttüğü için, bunları hiç vermediği için insanımız ben abartıyorum zannediyor.
Doğru.
Üstüne bir de şimdi anlatacağım o 500 yılın sonu, 20. yüzyıl yani yalancı yüzyılın karanlığı eklenince haklı olarak insanımızda öyle bir oluşmuş ki medeniyeti modernizm zanneden, dolayısıyla da Batı'yı dünyanın medenisi zanneden ve bu zihinlerine o kadar çakılmış ki insanların. İşte Abdullah Çiftçi Beyefendi Türkiye'nin en güvenilir insanlarından bir tanesi.
Evet.
Geçen Londra'daki sokağa dökülmüş halkın fotoğrafını yayınlıyor. Birçok insan fotomontajdır canım, İngiltere'de öyle şeyler olmaz diyor. Ama biz her gün haberlerini alıyoruz.
Doğru.
Yanıyor İngiltere bir yıldır. Almanya'da neler oluyor bir yıldır. İngiltere'de, Amerika'da saraylar boş.
Doğru.
İki saray boş.
Doğru.
Amerika'da başkan sarayda oturamıyor çünkü iki tane başkan var. Bir tanesi katakulliyle gelmiş. Bütün valiler, savcılar artık onu öyle kabul ediyorlar. O sarayda oturamıyor. Bir başkası da resmen başkan olmadığı için sarayda değil ama başkan konvoyuyla gezip televizyonlara başkan diye çıkıyor. Trump'tan bahsediyorum. Bakın Amerika'da böyle bir durum var.
Evet.
Amerikan Başkanı Biden, Türkiye'ye biz gereken her türlü baskıyı yapıyoruz, muhalefet de orada çalışsın dediği konuşmada 2-3 cümle sonra diyor ki ama Amerika'daki çocuk maması problemini nasıl çözeceğiz onu bilmiyorum.
Ya işte.
Yani tamamen dağılmış bir batı var ve yükselen, yeniden gelen, dünyayı yönetmek üzere gelen, çok kısa bir süre sonra kendi içindeki bir temizliği hallettikten sonra dünyanın lideri olmaya soyunan Türk devleti var. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nden daha büyük bir çatıdan bahsediyorum.
İnşallah.
Herkes 5+2 devlet zannetmesin Türk Devletler Teşkilatı'nı ve bir UNESCO gibi bir kuruluş zannetmesin.
Aynen.
Türk Devletler Teşkilatı, Türk Devletler Birliği, hani Amerika Birleşik Devletleri diyor ya, onunla eşleştirsin lütfen.
Evet. Evet.
20'ye yakın devletin aynı çatıda toplanacağı, sadece şu an bir anayasayı ve merkez iradenin tam olarak ayağa kalkışını bekleyen bir durum söz konusu. Resmi her türlü altyapısı yapılmış, ordusu kurulmuş, Merkez Bankası kurulmuş, istihbaratı, polisi, her şeyi kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz.
Ne güzel hocam.
Ama tabii 8 köşeli yıldızı, yani Türkiye geri aslında bir dönüş var.
Evet.
Şimdi anlatacağım sürecin içerisindeki acı parçalardan bir tanesidir bu aslında, bu yıldız meselesi.
Ya.
Bundan da bahsedeceğim. Haklı olarak tabii toplumumuz bugün öyle anlatıldığı için o Türkiye'de ekonomi bitti, efendim Kazım Yurdakul da ne anlatıyor ya diye bakıyor. Ama öyle değil. Şimdi orası bir başka tarafı.
Değil, doğru.
Biz gelelim bu 500 yıla. Bakın aynen senin söylediğin gibi biz Horasan'dan aldığımız ivmeyle yeniden ilim, akıl, Ehli Beyt İslam'ı ivmesiyle orada oluşturduğumuz o müktesebatla 11.
Evet.
yüzyılda Anadolu'ya yeniden girdik. Ve 16. yüzyıla kadar o itkiyle ta Avrupa'nın ortasına fırladık. O itkiyle diyorum çünkü Avrupa'nın ortasına ordu gitmeden önce en son en uca giden Gül Baba'ydı Macaristan'a.
Doğru.
Ondan önce Sarı Saltuk'tu Balkanlara. Ondan önce Abdalan Rum'du bütün Anadolu'ya yayılan Hacı Bektaşi Veli, Hacı Bayram Veli, işte Somuncu Baba, Bicanlar, Ahmet Bican, Muhammed Bicanlar efendim.
Doğru. Romanya tarafı. Doğru.
Bunlar da aslında bu fetihleri yapan. Tabii devletimiz, siyaseti, stratejisi, sultanlarımız, ordusu, iradesiyle de işte çizgiyi çekmiş böyle bir büyük imparatorluk haline gelmişti.
Ya.
Fakat biz şunu fark edemedik. Biz özellikle 1453'te yaptığımız o zirve, bir çağ dönümü, yeni bir çağ dönümü, yine Türk'ün çağı döndürdüğü bir dönem değil mi? Yani ilk çağ Hazreti İbrahim, Sümer Türk'ü Hazreti İbrahim'le başlıyor.
Doğru.
Oğuz Kağan'ın damadı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la başlıyor. İlk çağ. Orta çağ Atilla Han'la başlıyor. Yeni çağ Fatih Sultan Mehmet'le başlıyor.
Doğru. Doğru.
Müthiş bir zirve. İşte o zirveye batılı bütün tarihçiler neredeyse tamamı dünyanın son günü diyorlar. Çünkü onlar için İstanbul'un fethi daha Net söylersek aslında Ayasofya'nın fethi, sıfır noktasının, dünyanın merkezinin fethi, dünyanın en güçlü ley hattı, enerji hattının beyni olan Ayasofya zaten hikmet demek aslında.
Evet.
Aziz bilgi, Ayasofya, bilgelik demek.
Evet.
O hattın beyni olan Ayasofya'nın aslında fethedilmesi onlar için dünyanın son günü anlamına geliyor. Şimdi bu şu da demek. Onlar için yeniden bir organizasyon ve yeniden başlangıç demek. Yani dünyada iki ana gücün kavgasının olduğunu düşünürsek, bir tarafta Hazreti Adem'den bu yana işte Atatürk'ün sözleriyle adamların birliği, yani Allah'ın tebliğini, İslam'ı temsil edenler, bir tarafta da paganlar. Adamlar ve paganların savaşında paganlar için 1453 dünyanın son günü. Ne yapıyorlar bunlar? Kısaca geçersek 1453-1789 arasında organize oluyorlar. Birkaç önemli iş yapıyorlar. Bir, kıta ötesinde bir çakma devlet oluşturuyorlar.
Evet.
1776'da tamamlanıyor bunun oluşumu, ilk ana oluşumu. İkincisi, ticaret yollarını, bakın bugün tersini yaptığımız şey. Ticaret yollarını bizim üzerimizden aşağı denize taşıyorlar. Dolayısıyla o günkü devlet-i ali'nin, Osmanlı Devleti'nin gelirleri çok aşağıya düşmeye başlıyor. Üçüncüsü de çok önemlisi aslında kendilerindeki o ortaçağ zihniyetini kriptolar vasıtasıyla bizim içerimize pompalıyor. Şimdi biz bugün bunun ne kadar güçlü bir pompalama ve vesayet oluşumu olduğunun farkında değiliz. Bunu küçümsüyoruz. Bunu vesayet dediğimizde 100 yıllık bir mesele zannediyoruz. Vesayet deyince sadece işte silahlı kuvvetlerle ilgili bir konu zannediyoruz bunu. Hayır öyle değil. Şimdi onu anlatacağım işte. Onlar o 1453-1789 arasında kendi organizasyonlarını tamamlarken aslında bizi de içeriden tamamen ele geçiriyorlar.
Doğru.
Tamamen. Bunu birazdan anlatacağım. Nitekim arkasından da 1789'da bana göre zulüm 1789'da başlıyor. Bizim kaybettiğimiz tek çağ dönümü.
Doğru.
Paganın çevirdiği tek çağ dönümüdür. Ve adına yakın çağ diyorlar. Neye yakın çağ? Kıyamete yakın çağ.
Kıyamete yakın çağ. Tabii aynen doğru hocam.
Aynı şunun gibi nasıl ki biz Anadolu'ya girerken dedik ki nizam-ı alem, dünyaya düzen vereceğiz. Yani adamların düzeni tabii. Arkasından işte biz o kaybetmeye başladığımızda onlar kurdukları o organize devletin parasının üzerine ne yazdılar? Novo Ordo Seclorum.
Evet.
Yeni dünya düzeni. Şimdi burada parantez açalım, herkesin yüreğine bir su serpelim.
Doğru.
12 Kasım 2021'de bir cumartesi günü, bakın resmi olmayan bir günde. Çünkü numerolojik olarak o günün tarihinin karşılığı birdir. Sırf o sebeple cumartesi günü resmi olmayan bir günde resmi olarak kendini açıklayan Türk Devletler Teşkilatı'nın bir madalyonu tanıtılıyor.
Doğru.
O madalyonda şöyle yazıyor. Supreme Order of Turkic World. Türk dünyasının yüce düzeni.
Doğru.
Yani önümüzdeki 1000 yılı en az anlatıyor bu. Orada bir su serpelim, geri dönelim şimdi. Bunun için son bir ihtiyaç merkez iradenin kendi içi ve çevresini toplaması aslında diye de kısaca ekleyelim. Devam edeceğiz olaya. O 1789'dan itibaren ise işte bizim içimizde oluşmuş olanları artık resmi devleti ele geçirme noktasına getirdikleri, dışarıdan da bize artık baskıyla yüklendikleri bir hal oluşuyor.
Doğru.
Dolayısıyla 1822'de Türk Devleti aslında bir ricat planı açıklıyor. Yani Türk Devleti yeniliyor olduğunu görüyor. 500 bin yıllık dilimler üzerinden düşündüğümüzde o 1000 yılı kaybediyor olduğunu görüyor Türk Devleti. Yani 1800'lerin başına gelmişiz. Ne yapmış o organizasyon? Hemen hatırlayalım somut manada. 1776-1789 arasındaki oluşumla bu tarafa milliyetçiliği pompalayarak Osmanlı'yı parçalamaya başlamış.
Doğru.
1820 Sırbistan, 1826 Yunanistan, arkasından 1840 Mısır coğrafyası, 1860'lardan sonra Arap coğrafyası ayrışmaya başlıyor, bölünmeye başlıyor.
Yunanistan. Doğru. Doğru.
Şimdi bunu gören Türk Devleti bir ricat planı açıklıyor. Diyor ki eğer biz yeniliyorsak şöyle bir plan uygulanır. Bunun tabii basit özet halini biz bulabiliyoruz dokümanların içerisinde ve okuyoruz. O gün Akif Bey, Seddülbahir, yani o günün Dışişleri Bakanı, evet. İkinci Mahmut Han'ın Dışişleri Bakanı diyor ki eğer yeniliyorsak bir, Anadolu sınırlarına geri çekileceğiz. İki, kontrolleri alacağız.
Doğru.
Üç, asli unsur üzerine kuruluşumuzu tamamlayıp yeniden büyüyeceğiz. Bakın bu ne demek? Asli unsur devleti kaybetti demek aynı zamanda, değil mi?
Doğru.
Bakın bunun ilanı.
Doğru. Doğru.
200 yıl sonra Devlet Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı şeyi zaten söylemiyor mu? Osmanlı 1838 Balta Limanı ve 1839 Tanzimat Fermanı ile bitmiştir. Yani içeriye öyle yerleştiler ki 1838'de Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla kapitülasyonlar artık bir karakter haline geldi. 1839 Tanzimat Fermanı'yla da o içeriye yerleşen kriptolar, o gizli kimlikliler resmen devletin bürokrasisinde yer almaya başladılar. 1856'da buna şöyle biraz daha bir kontür attılar. Ama arada 1841'de bir şey daha yaptılar. Bugün canımızdır, kanımızı feda ederiz, bizimdir. Öyle kabul ediyoruz. Bayrağımızı değiştirdiler. İşte biraz önce senin dediğin konu. 8 köşeli yıldızı 5 köşeli yıldız haline getirdiler.
Doğru. Doğru.
Maalesef çok acı bunu söylemek, Pentagon yaptılar. 8 köşeli cennetin kapılarının işareti olan yıldızı. Bugün tekrardan devlet binalarımızın tamamı sekizgen şeklinde yapılmaya başlandı. Türk Devletler Teşkilatı'nın bayrağı 8 köşeli yıldız olarak biliyorsunuz ve bakın yani yıllarca Yahudilerin içerisinde duran Musevi Türkler bile sekizli Şam'dan hediye ettiler gelip saraya.
Doğru. Doğru.
Yedili var, dokuzlu var.
Doğru.
Tarihte sekizli Şam'dan diye bir şey yok.
Doğru.
Sekizli Şam'dan hediye ettiler. O İsrail Devlet Başkanı birlik gelecek diye gelmeden önce, eğilerek iki eliyle el sıkmadan önce, hepimiz Tanrı'ya inanan İbrahimileriz demeden önce, bütün İsrail'i şok eden, bütün Yahudileri ve Musevileri şok eden o açıklamaları yapmadan önce sekizli Şam'dan verdiler.
Doğru.